Öncelikle hepinize merhabalar Mutlu Dünyam ailem. Biliyorsunuz bu haftaki konumuz mutfak etkinliği. Mutfak etkinliği olarak da ben sevimli öğrencilerime çok güzel bir bitki çayı seçtim. Bu hastalıkların çok olduğu zamanda hem bağışıklığınızın hem sindirim sisteminizin güçlenmesi için, hastalıklardan korunmanız için size çok güzel bir tarifim var. Malzemeleri sayıyorum. Yarım portakal, elma kullanıyoruz. Birazcık ıhlamur ve birazcık balımız olacak tatlandırmak için. Şimdi ben çayımı yapıyorum ve videoma devam ediyorum. Sevgili velilerim, önce bir miktar suyumuzu kaynatıyoruz. Kaynamış suyun içine taptaze ıhlamurlarımızdan ekliyoruz. Eklemiş olduğumuz ıhlamurların üstüne elmalarımızdan ve kabuklu bir şekilde soyduğumuz portakallarımızdan ekliyoruz. Daha sonra bu çayı demlenmeye bırakıyoruz. Evet, hazırladığımız çayı en az 10-15 dakika bir demlenmeye bırakıyoruz. Demlendikten sonra fincanımızı alıp çocuklara daha tatlı bir lezzet bıraksın diye de biraz balımızdan ekliyoruz. Çok sağlıklı kış çayımız hazır. Şimdi sevgili miniklerim, hepinizden kış çayını yapmanızı isteyip fotoğraflarınızı alıp Instagram'da paylaşmanızı istiyorum. Ya Instagram sayfamıza atabilirsiniz ya da bana özel olarak atabilirsiniz. Ben de bunları sayfamızda paylaşacağım. Hepinizi çok öpüyorum.